Şimdi gelelim hızlıca şu arkada gördüğünüz olaya. Bu gördüğünüz şahıs Rezan Epözdemir. Bunun fotoğrafını vermedim değil mi ben? Tam gerek yok. Bir dakika. Ortada gördüğünüz iyi oldu ışık yüzüne geldiği. Çok patlamasını istemiyorum zaten. Özgür Özel'in kızı. Bu gördüğünüz kim? Şu. Bu kim? Lan Özgür Özel bu. Bu Özgür Özel yok artık. C H P Genel Başlanı. Çok güzel oldu. C H P Genel Başlanı. Bu artık başkan değil. Başlan diyeceğiz buna, tamam. C H P Genel Başlanı bu. Bütün lanların başı bu. Bu ülkede, bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan lan diyenin içinden geçeriz. Rezil rüsvay olur. Mezar taşına başlan diye yazarız. Tamam. Okey'i kaldırıyoruz. Başlan. Bu bundan sonra özel bir başlan bu. Şimdi bunun ne alakası var? Ben size anlatayım. Ser-, serüveni anlatayım size. Peki. Rezan Epözdemir alınıyor. Bu bana geldiği anda hiç kimsenin beklemediği bir şey yapıyorum ve ben bir tweet atıyorum. Bu tweet'e Mehmet Uçum'a sakın karışma diyorum. Çünkü ben işi biliyorum. Şimdi Rezan Epözdemir alındığı anda Mehmet Uçum'un müdahale etme ihtimali var. Şimdi her şeyi de söyleyemiyoruz. Başka bazı isimler de var. Onlar direkt reise söylendi, Cumhurbaşkanımıza. Onlar hiç konuşmuyor bile onlar. Tamam. Ben de konuşmayayım. Edemediler zaten. Sorduk da hani müdahale var mı diye. Yok. Tamam, yok. Olsaydı onları da patlatacaktım ben. Olsaydı onları da patlatacaktım ben. Rezan'ın konusu nereye gideceğini. Şimdi ben ne dedim daha ilk alındığında size Fatih Tezcan takipçileri, ayrıcalığınız ne sizin? Kişisel mi örgütsel mi bu konuda dedim. Hatırlıyor musunuz? Şu anda kişiseller devam ediyor ama arka planda neler olduğunu az çok bildiğimiz için anlatayım. Ben Mehmet Uçum'u tutunca benim arkamda Şamil Tayyar geliyor. Şamil Tayyar'la Mehmet, Mehmet Uçum anlaşamazlarmış. Hiç benim öyle bir şeyim yok. Mehmet Uçum'la ömrünü karşı karşıya gelmedim. Bir de ben zaten menfaati olan bir herif olmadığımdan dolayı rahatım ben. Çat çat çat. Türkiye'de gerçek medyacılık nasıl yapılır göstermeye çalışıyorum. Gerçek gazeteciliği göstermeye çalışıyorum. Böyle bir şey. Şimdi o da tamam. Orası tuttuk. Ne kaldı? C H P kaldı. Şimdi arkadaşlar ayın on üçünde hangi videolarımız var bu konuyla alakalı? Dur bakayım. Şu ne bu? Güzel. Özlem Çerçioğlu. Bu neymiş bu Özlem Çerçioğlu? Geçtim. Ayın on üçünde avukat Rezan Epözdemir emniyetten mahkemeye intikal ediyor. Şimdi kamuoyu Rezan Epözdemir emniyetten mahkemeye giderken Çetin Soysal, Kemalist Çetin Soysal ve C H P Genel Başkanı, çok sevdim ben bu başlanı. Bu C H P Genel Başkanı'nın, o da bu oluyor. Bunun kızının, Özgür Özel'in kızının meğer Rezan Epözdemir'in yanında staj yaptığını bilmiyor. Dur şimdi. Rezan Epözdemir arabada gidiyor. Götürülüyor. Emniyetten mahkemeye çıkacak. Terörden ifade verecek, rüşvetten ifade verecek. Bak şimdi. Tam bu sırada kızı avukat Rezan Epözdemir'in yanında staj yapan Özgür Özel bir anda fırlıyor. Özlem Çerçioğlu vay AK Parti'ye geçiyor falan. Millet de diyor ki Özlem geçiyor ya, anlar. İzleyelim. Alıyorum ben.
Şunu söylüyorlar. Aziz İhsan Aktaş'la çalışmışsın, ya içeri atıl ya gel partime katıl. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına üç kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Kaç, ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun otuz bir Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekten oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun ya.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Özgür Özel bu konuşmayı yaparken bu konuşmanın gündem olacağını biliyor mu bilmiyor mu? Mesela şimdi Erdoğan, Öz, Özlem Çerçioğlu falan çıktı şimdi bak. Arkadaşlar burada ben bir yayın yapıyorum. Ben burada kalkarım bir kelime söylerim. Bu yayının günümüzdeki teknolojinin şeyi bu. Bir kelime söylerim ben. Sadece tek bir kelime. Önümüzdeki yarım saat içerisinde Türkiye'de gündem olur. Birkaç günde gündem olur. Belki daha fazla gündem olur. Bunu hemen herkes yapabiliyor şimdi. Amerika'da var ya herkes on beş dakikalığına meşhur olacak diye bir şey. Ya çok basit bir şey. Kalkarım Özgür Özel'e küfür ederim. Fatih Tezcan Özgür Özel'e küfür etti. A K P yanlısı Atatürk düşmanı diye bir şey uydurmuşlar ya zaten böyle bir kalıp. Alırlar girerler her yere falan filan vesaire bilmem dava açılır şu olur bu olur falan filan bilmem ne vesaire. Ama ben onu söylerken onun gündem olacağını bilirim. Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'a lan derken gündem olacağını biliyor. Demesi lazım ama. Çünkü kızının yanında staj yaptı. Avukat mahkemeye gidiyor. Gündemin değişmesi lazım. Mahkemeye gidecek. Terörden yurt dışı yasağı gelecek. Rüşvetten tutuklanacak. Terörden de tutuklanabilirdi. Yurt dışı yasağı geldi mi hatırlamıyorum. Önemli değil. Hani rüşvetten tutuklandı. Öyle, öyle yapması lazım ama. Tek ilişki o mu? Bakalım tek ilişki o mu? Hatırladınız mı fotoğrafı? Fotoğrafı hatırladınız mı? Alabiliyor muyuz bunu? Var mı Ebrar? Alabilir mi yayına bunu? Ebrar? Hemen alalım bunu. Arkada değil. Bu böyle dursun. Özgür Özel, Rezan Epözdemir mahkemeye götürülürken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a lan diyor, yarın on ikiyi bekle diyor. Yarın on iki mi? Tutuklama sabaha karşı gelecek, onu anladı. Bunlar her şeyi biliyorlar. Biz de biliyorduk, onlar da biliyor. Herkes her şeyi biliyor. Özgür Özel de biliyor. Gündemi değiştirmek için Rezan Epözdemir ve Michael Rubin'le aynı masada. Hatırlıyor musunuz? Bunu daha önce iki tane video çektim bununla alakalı. O yüzden uzun bir tekrar yapmayacağım. Rezan Epözdemir alınınla dokuz saat sonra C I A elemanı Michael Rubin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a terörist fare dedi. Sen hapse gideceksin dedi. C I A, Amerikan İstihbarat Örgütü, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rezan Epözdemir için tehdit etti. Konuyu biliyorsunuz. Meğer o neymiş ki? Evet, fotoğraf bu. Erdoğan hukukun üstünde değildir ve tabii ki hesap vermesini hep birlikte sağlayacağız. Bu daha önceden atılan bir tweet. Yani bu normalde masada bu, bu şey yok. Ama burada bak Dan Erbel, Mossad ve Israel Foreign Service, Michael Rubin, Pentagon, C I A, Yurtay Özcan, C H P A B D temsilcisi. Bugün de hesapta şey var. Fatihlerin hesabına koymuşlar. Neyse dursun. Sezen Uysal, C E O of Rokos, neyse. Heather Hurlburt, Chatham House. E burada Rezan Epözdemir var. Diyor ki ben hayatımda yirmi beş dakika diyor. Sen hayatında yirmi beş dakika onlarla o masaya oturman için öncesinde bir şey olmuş olması lazım Rezan. Sen Türk devletini gerizekalı mı zannediyorsun?
Ya durduk yere Michael Rubin'le aynı masaya oturma falan. Şey mi burası? Yani okey dört mü arıyorlar burası? Kahvehane mi burası? İsimlere baksana. Neyse. Demem o ki Özgür Özel gündemi değiştirmek için. Ben bununla alakalı dün akşam, bu gelsin şu. Nerede o? Ben dün akşam bir tweet attım. Sansürlendiğinden dolayı belki okumamış olabilirsiniz. Ben şimdi yayında oradan gideyim ki çok daha derli toplu olsun, sorularımıza cevap versin. Başlan Özgür Özel. Şimdi evvela şunu da göstereyim size. Dedim ya bombardıman diye. Bak şimdi. Bu ne? Bunu almam lazım buradan. Bir dakika alayım şunu şuradan. Av nokta tr services unavailable. İnternet sitesini uçurmuş. Sonra bir video izleteyim size. Özgür Özel'in kızının Rezan Epözdemir'in yanında staj yaptığını. Bakın kim söylüyor.
Halini düşünün. Ülkemizin halini düşünün. Size e, staj bilgisi ver.
Enver Aysever.
Bence e, Sayın Özgür Özel kızını, evladını hemen bu ofisten, stajdan almalı. Ne olursa olsun aklanana kadar almalı. Eski Cumhuriyet Halk Partisi e, milletvekili Çetin Soysal'ın kızı da burada staj yapıyor. Bildiğim kadarıyla halen yapıyor. Evlatlarınızı alın, daha namuslu firmaların yanına gidin. Buradan ne öğrenecekler? Buradan yani Sayın Özgür Özel bu iddialar ortadayken ne öğrenecekler? Çok merak ediyorum. Gidin namuslu insanların firmalarında e, çalışsınlar. Ben özellikle e, bunu size öneriyorum. Rezan Epözdemir namussuz mu bilmem ama hakkındaki iddialar az buz değil. Yani e, bu arada
Tamam, ben söylemiyorum. Bunu Enver Aysever söylüyor. Şimdi gelelim tweet'e. Mealen aktarayım ben size. Meğer Özgür Özel'in kızı avukat Rezan Epözdemir'in yanındaymış. Meğer Özgür Özel avukat Rezan için perdecilik yapmış. Skandala bak. Siteyi kapatmakla kurtulup kaçamazsınız. Cevap verin lan diye dedik. Kimlere? Özgür Özel, Çetin Soysal ve Rezan Epözdemir'e. Kemalist C H P'li Özgür Özel'in ve Çetin Soysal'ın kızları stajlarını avukat Rezan Epözdemir'in ofisinde yanında yapıyorlar. Rezan, şimdi başlayayım. Rezan on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba emniyetten mahkemeye sevk ediliyor. Rezan daha mahkemeye çıkarken C H P Genel Başkanı Özgür Özel rüşvetten kesin tutuklama geleceğini anlayınca hemen lan Erdoğan ve yarın on ikiyi bekle diyor. Dikkatleri kendi üstüne çekiyor. Suni yapay gündem oluşturma faaliyeti başlatılıyor. Rezan on dört Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe'nin ilk saatlerinde tutuklanıyor. Sanırım gece üç buçuk gibi falandı. Üç, biraz sarktı o iş. Sabah ve tüm gün Rezan'ın tutuklanması konuşulacakken, sabah kalktım Rezan Epözdemir televizyonlarda yerde çıkan adam değil mi? Tutuklanacakken C H P Genel Başkanı Özgür Özel saat on ikide milyonlarca dolarlık naylon fatura kesen bir tutuklunun Murat Kapki ağzından sözde mektup okuyor. Sonradan mektubu yazan şahıs bile iddiaları yalanlıyor ama Özgür Özel amacına ulaşmış oluyor. Özgür Özel amacına ulaşmış oluyor. Mektup rüzgarı bitince halk işine devam ediyor. Rezan'ın tutuklanması gündem bile olmuyor. Yani ana muhalefet partisi C H P tüm Türkiye'nin gözünün içine baka gündemcilik oyunu oynuyor. Gözaltına alındıktan dokuz saat sonra C I A'nin sahip çıktığı Rezan Epözdemir'i bir de C H P sahipleniyor. Tutuklanmasını perdeliyor. Sorular şunlar. bir. Kızının C I A Mossad'la aynı masadaki Rezan Epözdemir'in yanında ne işi var? Başka avukat mı kalmalı? iki. Kızının patronu Rezan Epözdemir ile senin ve C H P'nin ne gibi işleriniz var da gündem oyunu yaptın? Bu soruyu iyi hatırlayın. üç. Kızının patronu Rezan Epözdemir'in itibarını korumak için C H P Genel Başkanı olarak Türkiye'ye silme yalan çarpıtma, provokasyon, manipülasyon dolu bir mektubu okumaya utanmadın mı? dört. on dört Ağustos iki bin yirmi beş saat on ikide Özlem Çerçioğlu'na misilleme dümeniyle aslında kızının patronu avukat Rezan Epözdemir'i korumak için mektup gündemi yapmanı sana hangi sahibin emretti? Çok sahibin olduğu için bilmiyoruz. Hangi ipin sahibi? İngiltere mi, A B D mi, İsrail mi? Kim? Özgür Özel bunu tek başına bunu kalkışacak biri değil. Bu talimatlı bir iş bu. Özgür Özel'in kızının yanında staj yaptığı Rezan Epözdemir siteyi neden kapattı? Demin yayınladım. Site altyapısını kullanarak kimlerle, şimdi burası çok önemli. Site altyapısını kullanarak kimlerle hangi iletişimleri sağlandı? Rezan Epözdemir'in altı FETÖ'cüyle çok yakın görüşmeleri tespit edilmişti. Özgür Özel aynı ve benzer FETÖ'cülerle bir daha C H P Genel Başkanı Özgür Özel aynı veya benzer FETÖ'cülerle kızı ve Rezan Epözdemir üzerinden mi temas kuruyordu? Anlat lan Özgür Özel. Bu millet sizden de, partinizden de, avukatınızdan da, heykellerinizden de, uydurma efsanelerinizde, yalanlarınızdan da, şişirmelerinizden de, idamlarınızdan da, kan dökmelerinizden de, kaoslarınızdan da, huzursuzluklarınızdan da, tehdit ve şantajlarınızdan da bıktı usandı. Bu millet Atatürkçülükten de, Kemalizm'den de, C H P'den de yaka silkiyor artık. Hangi konuya el atsak altından C H P çıkıyor. Hangi kan dökülme, hangi tehdit, hangi çirkin ağız, hangi küfür kıyamet altından Kemalizm çıkıyor. Bu millet bıktı artık. Huzursuzluğun, güvensizliğin, her şeyin adaletsizliğin sebebi. Kurulmuş kötü sistem. AK Parti yirmi senedir başta. Sadece iktidar, muktedir değil. Muktedir olsa adam Mustafa Kemal'le ilgili bir şey söylüyor. Ağız burun dalıyorlar. Arif Kocabıyık ne var ya bir tane var. Tövbe estağfurullah. İlave T V ne? Tövbe olsun yani. Evladım olsa eldivenle severim yani. Öyle tövbe. Alan yok. O konuya başka bir yayında gireceğim. Şimdi girersem olmaz. Niye alınmıyor ya diyor. Niye alınmıyor? Emniyet niye, niye almıyor diyor. Yazıyor lan. Okuyorum ben de. Emniyet niye almıyor diyor. Adalet Bakanlığı niye diyor bunları içeri atmıyor diyor. Bir şey demiyoruz. Dersimizi aldı. Geçmişte Hakan Fidan'ı eleştirmişti. Dersimizi aldık canım. Görev başındaki kimseyi eleştirmeyeceğiz. Gazeteci olarak Fatih Tezcan bile olsan Devlet kuralı. Yani orada bir İçişleri Bakanı var. Cumhurbaşkanımız görev vermiş. Görevde tutuyor. Bir Adalet Bakanı var, Yılmaz Tunç. Cumhurbaşkanımız görevde tutuyor. O yüzden sütten ağız, sütten ağzı yanan. Özgür Özel, C H P, Rezan Epözdemir konusu biraz farklı yerlere gidebilir.